Merhaba. Bu videoyu açtığına göre sen günahkar birisin. Evet, günahkarsın. Sen, sen günahkar birisin. Neden tıkladın bu videoya? Neden eğlence videoları izlemiyorsun mesela? YouTube'da seni eğlendirecek çok video var. Neden, neden kendini üzmek için buraya geldin ki? Halen izleyecek misin? Hadi gitsene o boş videolara. Neden sana eğlence yaşatacak binlerce video varken bu videoyu seçtin? Ne güzel dalmıştın dünyaya işte. Eğleniyordun günahlarla. Neden döndün şimdi? Ölümü mü hatırladın yoksa? Yoksa öylesine bir girip bakayım mı dedin? Ya da sadece meraktan mı girdin? Ha? Ne fark eder ki? Sonuçta girdin işte. Artık bu videodasın. Şimdi kendini bana bırak ve kalbini ferahlat. Derin bir nefes al önce. Derin bir nefes almanı istiyorum senden. Tamam. Şimdi ise bana dikkatini ver ve beni dinle. Şu an insanlar neler yapıyor biliyor musun? Kimisi almış telefonu eline ve YouTube'da ne kadar boş video varsa onları izliyor. Kimisi almış kumandayı eline, televizyon izliyor ve vaktini öldürüyor. Kimisi geziyor, kimisi tozuyor, kimisi Allah'tan haberi yok ve şu an binlerce günaha giriyorken kimisi Allah'a inanıyor, kimisi inanmıyor. İnsanlar sürekli boş işlerden boş işlere gidip geliyorlar. Şu anda herkes başka bir boş işteyken sen bu videodasın. Merak etme, doğru yerdesin. Onlardan birisi belki on dakika önce sendin, belki bir saat önce onlardan birisi sendin ama artık buradasın. Tövbe etmene vesile olacak bu videodasın. Aslında senin tövbe etmene bu video değil, sen vesile olacaksın. Nasıl mı? Çünkü biliyorum. Biliyorum ki bu videoya tıklatan bir kalp, kirlenmiş ama temizlenmek isteyen bir kalptir. Tövbe etmek isteyen masum, tertemiz ve pasparlak bir kalptir. Bunu biliyorum çünkü eğer senin kalbin güzel olmasaydı sen bu videoyu bırak buraya kadar izlemeyi, tıklamayacaktın bile. Artık buradasın. Sana birkaç şey anlatacağım. Lütfen tüm dikkatini bana ver. Kaç yaşındasın mesela? Kaç yaşında olduğunu, nerede yaşadığını, neler yaptığını, neler yaşadığını, ne durumda olduğunu bilmiyorum. Şunu biliyorum ki sen de duyguları olan bir insansın. Sen de iyi bir insansın. Ve kalbin de senin kadar iyi. Yıllar yıllar önce bir bebektin. Sadece minicik bir bebek. Hiçbir şeyden haberi olmayan, hiçbir şeyden haberin yoktu. Ama Allah senin yanındaydı. Allah sana o kadar değer verdi ki seni güzel bir şekilde büyüttü ve bu yaşına getirdi. Senin, senin bundan haberin yok belki. Anne ve baban sadece bir vesileydi. Allah onlardan razı olsun. Belki annen ya da baban yoktu. Ama sana bakanlar bir vesileydi. Sadece bir vesileydiler. Aradaki perdeyi kaldır hadi. Kaldır ve duy Rabbin artık. Senin bu yaşına gelmene kim sebep oldu? Bu yaşına gelene kadar Rabbin seni nasıl korudu? Biliyor musun?
Ah, keşke bilsem be kardeşim. Keşke bilsek, keşke. Elini kalbine götür şimdi. Bak atıyor. Gözlerini kapat. Kalbin atıyor. O kalbin atması için vücudunda dönen o kadar olay ve oluşum var ki, vücudunda binlerce kez evre dönüyor ve senin bundan haberin bile yok. Nefesini tut şimdi mesela. Tut. Evet, yap bunu. Tuttun mu nefesini? Şimdi o nefesi bırakma, bir saat nefesini vermeden dur desem. Durabilir misin? Duramazsın. Bir nefeslik canın var be kardeşim. Bu işlediğin günahlarla Allah'ın karşısına nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın kardeşim? Allah'a nasıl hesap vereceksin? Sana verdiği bunca nimete karşılık onun için ne yaptın Allah aşkına söyle bana. Allah'a anlat bana mesela. Beni arkadaşlarının yerine koy, Allah'a anlat bana. Niye anlatamıyorsun? Telefonunu yarım saat, bir saat doya doya anlatırsın. Bir Allah'ın var olduğunu niye anlatamıyorsun? İşlediğin günahlar seni ondan uzaklaştırmış, farkında mısın? Ölüm seni gelse alsa şimdi, Allah aşkına söyle bana, ne diyeceksin Allah'a? Allah'ım ben namazımı kılacaktım, biraz daha zaman geçince Allah'ım oruçlarımı başlayacaktım, gerçekten bunu yapacaktım mı diyeceksin? Ya kardeşim, Allah sana yaşlanınca mı başla diyor namaza? Nedir bu kendi kendine verdiğin tesellilerin? Dedim sana, bebektin ya, hiçbir şeyden haberi olmayan bir bebektin. Sonra küçük bir çocuk oldun. Seni yetiştirdiler ailen ama arka planda hep Rabbin vardı. Bazen yolda yürürken ayağına bir taş takılırdı da tam düşecekken doğrulur ve oh be derdin. Hatırladın mı o anları? Ya da bazen hasta olurdun, ölmekten korkardın falan. Acı çekerdin de Allah iyileştiriverirdi. Sen bir elhamdülillah bile demezdin belki. Nedir kardeşim bu dünya sevdalığı? Sana başta dedim, şu insanlar o kadar boş işlerle uğraşıyor ki. Bunu belki bu videoda fark edeceksin ama bu video da bitecek. Bu video bittikten sonra ne yapacaksın? Yine devam mı edeceksin günahlarına? Allah'a dönme vaktin artık gelmedi mi be kardeşim? Allah'a dönmen için sayısız neden varken sen neden halen dünya sevdalığını bırakmıyorsun? Helal daire sana çok mu dar geliyor? O kadar helal şey varken neden haramlara koşuyorsun? Günde beş vakitçik bir namazı bile çok görüyorsun be kardeşim. Beş vakit ya. yirmi dört saatin var, koskoca bir saatini veremiyorsun. Bir düşünsene, şeytana köle olmuş gibiyiz adeta, değil mi? Yapma. Dur, lütfen dur. Lütfen. Bu tarz videolar Bu ahir zamanda karşına çok az gelir. Lütfen şükret. Bu videoya ulaştığın için şükret ve beni iyi dinle. Şu an ölüp bu videoya ulaşamayan binlerce genç var. Haberin bile yok onlardan. Kabirde şu an azap çekiyorlar. Farkında mısın? Değilsin. Çünkü sen o azabı çekmiyorsun. Şu anda yaşıyorsun. Öyle bir Rabbin var ki onca işlediğin günahlara rağmen dağlar kadar günahın olsa bile seni affedecek. Affedeceğim diyor ama sadece ölüme kadar. Ya ölüm seni şimdi alırsa? Korkmuyor musun Allah aşkına? Nasıl cevap vereceksin? Kabir melekleri sana geldiğinde nasıl cevap vereceksin? Ya toprağın altına giriverirsen yarın, kabir meleklerine söyleyeceklerini, vereceğin hesabı şimdiden hazırladın mı? Kabre girdiğinde seni koruyacak bir namazın var mı? Varsa o namazı düzgün kılıyor musun? Yoksa hızlıca kılıp bitiriyor musun? Sen ibadetlerine değer veriyor musun? İbadetlerine ne kadar değer verirsen sana da o kadar değer verecekler. Bunu sakın unutma. Yeter kardeşim. Yeter artık. Gerçekten yeter. Ben melek değilim. Ben de insanım. Benim de hatalarım var. Sana bu videoda çok ağır konuştum belki. Ama belki de abonelikten çıkacaksın bilmiyorum ama ben bunu senin için, senin iyiliğin için, senin nefsinden kurtulman için, en azından bu videoda nefsinden kurtulman için yapıyorum. Ne, yoksa nefis dinlemiyor ki. Ben biliyorum diyor, geçiriyor başka bir videoya. Emin ol bu videoyu başta bırakanlar oldu. Ama sen buraya kadar geldin ve sana diyorum ki artık vakti geldi. Ne zaman gelecek vakti? Şimdi geldi. Vakti geldi kardeşim. Tövbe etmenin vakti geldi. Hazır mısın? Yeniden Rabbine dön be. Hazır mısın? Ben söyleyeyim, hazırsın. Kendini kendine bırakma. Yani kendini nefsinle baş başa bırakma kardeşim. Bu dünya kimleri aldı da geçirdi be? Herkes bir yolcu gibi bu dünyaya geldi ve gitti. Her şey bitti onlar için. Ama senin vaktin var daha, anlasana. Halen ölmediysen Allah sana bir şans daha veriyor, anlasana. Halen dönmeyecek misin? Halen tövbe ettiremeyecek misin şu ellerini? Koy elini kalbine, gerçekten koy. Allah aşkına söyle. Sen bu dünya için değilsin. Sen ahiret içinsin. Sen cennetlik olmalısın. Bu videoyu izleyen güzel insan, sana söylüyorum. Senin için konuşuyorum. Sadece senin için. Gel artık. Hadi be kardeşim, bırak şu günahları. Ne kaybedersin ki Allah aşkına söyle. Başla artık kılmıyorsan namazlarına. Başla şu Kur'an'ı okumaya. Bak rafta öylece seni bekliyor. Hiç okumuyorsun. Hiç kılmıyorsun namaz. Kılıyorsan da kendini kandırma. Hiç dikkatli kılmıyorsun. İbadetine önem vermenin vakti geldi kardeşim. Şimdi bu videoyu kapattıktan sonra git iki rekat namaz kıl kardeşim. Zor değil, gerçekten zor değil. Allah o kadar memnun olur ki senden bunu yaparsan. O kadar sevinir ki kulum bana geri döndü diye. Hemen affediverir seni. Ahirette bir bakarsın amel defterin tertemiz ve hiçbir günahın yok. Allah o kadar merhametli ki şu an seni görüyor. Bu videoyu izlediğini biliyor. Onu seviyor musun?
Seviyorsan yap şu tövbeyi. İstersen güzel bir namaz kıl iki rekat, sonra tövbe et. İstersen bu videodan sonra et. Aç ellerini, fark etmez. Yeter ki sen tövbe et ve bağışlanma dile. Gerçekten zor değil. Allah ile konuşurcasına Allah'ım ben geldim ve pişmanım de. Bir daha gitmeyeceğim inşallah de. Bir daha beni bırakma de. Ben seni bırakmayacağım de. Allah dışında her şey seni aldatabilir. Lütfen, lütfen artık gel. Biliyorum, sana güveniyorum. Bu videoyu kapattıktan sonra güzel bir tövbe edeceksin inşallah. Ben bu videoları senin için sürekli hazırlamaya devam edeceğim. Lütfen bu videoyu kapattıktan sonra güzel bir tövbe et ve Rabbine dön kardeşim. Allah senden bunu yapmanı istiyor. Onun için yap bunu. Sen iyi ki varsın. İyi ki bu videoyu izledin. Şimdi hazırsın bence. Tövbe edip Rabbine dönmeye hazırsın. Yeniden başlamaya hazırsın. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Unutma bunu. Rabbin seni huzuruna istiyor. Rabbin tövbe etmeni istiyor. Hemen affedecek. Eğer samimi olursan hemen affedecek. Peki hazır mısın? Rabbine dönmeye hazır mısın? Gözlerini kapatmanı istiyorum şimdi senden. Üç kere derin nefes al ve ver. Üç kere derin nefes al ve sonra ver. Ben gidiyorum ve Rabbinle seni baş başa bırakıyorum. Şüphesiz o her şeyi görüyor, işitiyor. Allah'a emanet ol kardeşim. Bu videonun daha çok kardeşimize ulaşıp tövbe etmesine vesile olmak istiyorsan beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Şimdi odaklan, gözlerini kapat, derin derin nefes al ve tövbe etmeye hazırsın. Tövbe etmeye hazırsın. Tövbe etmeye hazırsın. Selametle.